Merhaba hepiniz. Hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ana til seslerinden oluşan cümlemizi okuma çalışması yapalım. Siz yüksek sesle tekrar edin. Ve dikkatli bir şekilde izleyin. Na il Na il E li ne la le al na il li la la le al a ta la le le nil la le al al na il li la la le al şimdi tekrar okuyalım Nail eline lale al Nail Lila lale al Ata lale al Ata ile nil lale al al nail lila lale al metnimizi hızlı bir şekilde okuyana kadar videoyu tekrar tekrar izleyin kendinize iyi bakın hoşça kalın